Çok merak ettim seni. İyisin değil mi? Bir şey yok.
İyiyim iyiyim, merak etme. Sana minnettarım diyeceğim ama yetmeyecek. Can borcum iyice kabardı. Artık ödeyemem bu saatten sonra.
Canımdan can koptu. Eğer ölseydim ben de ölürdüm Ali. Ben sensiz dayanamam biliyorsun değil mi? Bunu biliyorsun değil mi?
Yani cenazeme gelerek bu iddianı test edebilirsin.
Nasıl yani? Ne demek o? Yoksa kendini öldü mü gösterdin?
Evet. Bunu yapmak zorundaydım yoksa ifşa olurdun.
Benim için öldün yani öyle mi?
Aynen öyle. Ahtapotu yakalamak için elime daha iyi bir fırsat geçmezdi. Bu işler bitene kadar herkes beni ölü bilmeli. Yoksa...
Yoksa bu benim sonum olur. Her şeye rağmen çok huzurluyum burada hala. İyi ki o gün motorla burada durduk. Sanki burası bize aitmiş gibi. Yine gelelim, hep gelelim olur mu?
Yani hep olur mu bilmiyorum tabii. Sonuçta operasyon planlaması yapayım derken bir anda piknik moduna girdim. Yani mesai diye bir şey var ya.
E ne güzel işte. Mesai ben oldum.
Ol. Hep ol. Ama dişe dokunur, istihbarat da ver. De güzel olur yani.
Hmm. Ay bilemedim ki şimdi. Yani ne bileyim. İyi tamam peki. Bak kıyamadım yine sana ha.
Hadi dinliyorum.
Evet. Bu gece Boran Orta Doğu'ya gidecek. Mikrofilmden çıkan uranyumu almaya. Siz de ona göre hazırlığınızı yapın derim.
Boran demek gidecek. Neyse ki tedbirlerimizi aldık. Boran bu sefer yakayı ele verecek.
Sonra da sıra anneme gelecek. Değil mi? Benim gitmem gerek.
Dur be, nereye gidiyorsun? Bu kadar yol bunun için mi geldik?
Evet. Bazen küçük bir an bir ömre bedeldir. Yüzbaşı.
O zaman beş dakika daha dur. Ben sana ömre bedel bir türkü açacağım.
Allah Allah. Sen.
Hı.
Peki.
Hı. Dinle bakalım.
E bizim oranın havasıymış bu.
Hı hı.
Bu kadar romantik olduğunu tahmin etmiyordum yüzbaşı. E tabii mekanımız oldu. Bir de türkümüz olsun diyorsun.
Maalesef Nadia Hanım, bu türküyü çoktan sahiplenmişler.
Nasıl yani? Kim sahiplenmiş ki?
Sacit komutanla anne. Onların türküsüymüş. İkisi için çok özelmiş. Bilhassa annen için.
Annem için. Çok kıymetliymiş öyle mi?
Öyle. Bir sor bakalım anneni hatırlayacak mı?
Ah, yapma Ali, ne olur yapma. Ya sonuç ortada, diretmemize gerek yok ki. Artık bununla yüzleşmemiz lazım.
Ya tamam, bir şey demedik. Aa.
Daha ne diyeceğim ki?
Sadece Sacit komutanın verdiği bilgiyle küçük bir deneme yapmanı istiyorum, o kadar.
Ben de romantikliğin tuttu sandım. Ama nerede? Küçük Ali işte.
Elçiye zeval olmazmış bak, öyle düşün. Hem bu arada komutanın selamı var.
Aleykümselam. Peki. Deneyeceğimi söyle. Kendine dikkat et oğlum.
Sen de öyle.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.